Başkanı Sayın Ercan Irmak yayın konuğumuz. Ercan Bey, yayınımıza hoş geldiniz. Nasıl gidiyor?
Hoş, hoş bulduk. beş sekiz Ekim tarihinde Çankırı tanıtım günlerine ta bizim Çankırı'dan kalkıp geldiğiniz için öncelikle siz Çankırı'mızın güzide basınına çok teşekkür ediyorum. Sizleri buralarda görmek ve destek verdiğinizi hissetmek bize onur verdi, şeref verdi. Teşekkür ediyoruz öncelikle.
Çok bizler de teşekkür ediyoruz. Evet Ercan Bey, Ankara'da e, Çankırı'ndan fazla Çankırılı yaşıyor.
Evet, yaklaşık burada e, kayıtlarımıza göre iki yüz seksen bin yakışıyor ama kayıt dışı olanlarda beş yüz bine yakın Çankırılı var. Yani Çankırı'nın üç katı.
Evet, müthiş bir rakam. Müthiş bir rakam.
Tabii ki Çankırı'nın üç katı aşağı yukarı neredeyse. Biz burada e, tabii ki Çankırı'mızı tanıtmak, bürokrasiye, iş adamlarına ve özellikle siyasete burada Çankırı'mızı tanıtıp Çankırı'mızla ilgili ne yapılabilir, ne yapılabilir, ileriye dönük projeler aktarmak ve Çankırı'mızın biliyorsunuz tuzu var. Her sloganımızda herkesin sofrasında bizim tuzumuz var diye başladık.
Evet.
Biz tabii ki burada emeğe geçenlere öncelikle teşekkür ediyoruz. Burada söylemek istediğim benim Çankırı tanıtımla günlerinde kimliğinde Çankırı yazan, ben Çankırılıyım diyen, yani kendisi Çankırılıyım diyen herkesi Çankırı'yla ilgili taşın altın elini koymasını istiyorum.
Altına.
Yani sadece kimlikte kalmasın bunlar. Gerçeğe de yansısın.
Peki taşın altına herkes elini koyuyor mu?
Ha, maalesef işte koymuyor. Bizim sıkıntımız bundan kaynaklanıyor. beş yüz bin Çankırı demek yani vurduğun zaman büyük ses getirebilmeli. Yani siyasette, bürokraside, iş hayatında daha büyük sesler getirebilmeliyiz.
Evet.
Bizim bir potansiyelimiz var aslında.
Yani Çankırı'daki Çankırı lobisi Ankara'daki güçlü bir lobi olsa e, Çankırı açısından çok farklı bir noktaya gelir diyorsunuz. Onu mu anlıyoruz bu sözlerden?
E, e, kesinlikle bura her şeyin başkenti adı üzerinde.
Evet.
Siyasetinde, iş alanında, bürokrasisinde başkenti burası. Her şey burada bitiyor.
Tabii ki.
Ha.
Mesela dün AK Parti kongresi vardı. Bütün bakanlar falan oradaydı.
Evet.
Şurada yürüme mesafesinde. Hani güçlü bir lobimiz olsa burada üç beş tane bakan belki gelebilirdi, ziyaret edebilirdi. Bir açılış töreninde bildiğim kadarıyla meclis başkanımız geldi. Onun dışında da e, sanıyorum bir üst düzey e, düzeyde gelen oldu mu ya da ben kaçırdıysam bilmiyorum tabii.
Evet, şimdi bizim bir toplam meclis başkanıyla beraber otuza yakın milletvekili geldi. Yani eski ve yeni milletvekili geldi, bürokrasi geldi.
Evet.
Katılım fena değildi o açı. Açılıştaki şeyimiz iyiydi.
Evet.
Sonradan da ikinci günümüzde Çan vali geldi. Yani bürokrasi iyiydi. İlk iki gün katılım iyiydi. Esas onunla beraber biz tabii ki dün biraz daha aktif olup katılımı fazlalaştırabilirdik.
Evet.
O bizim de eksikliğimiz var tabii burada. Tanıtımda da eksiklerimiz oldu. Biraz aceleye geldi bazı şeyler. Bizim de eksiklerimiz oldu.
Evet.
Bunları inşallah tecrübe kazanıyoruz bunlar. Bir dahaki dönemde bu hatalarımızı yapmayacağız.
Evet Ercan Bey, bürokratlar denilenden bahsedelim. Çankırılı bürokratlar Ankara'da.
Evet.
Çok mu bürokratımız var böyle e, kurumlarda filan? Ne durumdayız?
Derneğimizden bahsedelim biraz da.
Bizim Çankırı Bürokratlar Derneği yeni kurulan taze genç bir dernek sayılır. Önceden bizim Çankırı Bürokratlarla iş adamları diyordu.
Evet.
İş adamları kendileri ayrıldılar. İş insanları diye bir dernek kurdular.
Evet. Ayhan Bey kurdu.
Ayhan Bey kurdu. Başarılı bir şekilde yürütüyor bak. Ayhan kardeşimiz gerçekten başarılı. Benim takdir ettiğim, sevdiğim bir kardeşim. Bizim de bürokratlar olarak şu an seksene yakın bir bürokratımız var.
Evet.
Ankara'da yaşayan, Ankara'da olan ama bunlar bürokratlarımız kendileri bir yere kendi çabalarıyla geldikleri için bizden de kendilerini uzak tutuyorlar. Biz bunlara siyaset olarak sahip çıkılmasını istiyoruz.
Evet.
Siyaset olarak arkasında durulmasını istiyoruz. Bürokratlarımız gerçekten iyi yerde bürokratlar var. Üst düzeyde. Ama bunlar kendi çabalarıyla geldiler hep.
Evet.
Çankırı'yı bilmiyorlar. Bir, mesela biliyorsunuz bizim şu eksikliğimde Çerkeşli, Kurşunlu, Atkaracararlı olanlar Çankırı'yı belki de ömründe hiç görmemişler. Önce biz Çankırı'yı bunlara tanıtmalıyız. Çankırı ile ilgili. Çankırı ile ilgili projeler yaparken bürokratları ve iş adamları aynı şey altında toplayabilmeliyiz. Çünkü Ankara'da bürokrasiye hakim olmazsanız iş üretemezsiniz. İş çıkartamazsınız. Yatırım götüremezsiniz.
Evet.
Ya biliyorsunuz lobiler var burada da. Karadeniz lobisi var. Doğu ve Güneydoğu lobisi var. Ve bu lobilerle mücadele edebilmemiz için de bizim de güçlü olmamız lazım. Yani Ankara'ya sadece bir saat uzaklıktayız. Yani Ankara'nın ilçesi Koçhisar iki yüz otuz kilometre, biz yüz kilometreyiz.
Evet.
Yani Şabanözü yetmiş kilometre. Yani bürokratlar burada bizim ricamız, siyasi büyüklerimizden ricamız bizlere sahip çıkılsın. Kapasiteli bürokratlarımız gerçekten çok. Bunları bir tık yukarı taşıyalım. Bunları karar merci olan yerlere getirelim. Yani yoksa Çankırı'mız biliyorsunuz kadim bir şehir. Yıllardır devletine, milletine, bayrağına her zaman sadık kalmıştır. Verilen görevleri de layıkıyla getire getire yetiş, kendini çok yetiştirmiş insanlarımız var. Benim tanıdığım, bildiğim. Yani hangi kademede olursa olsun bizden talepte bulunsunlar. Yani siyasi büyükler desin ki bizden arkadaş şu kademelere bizden şu bir şeyleri taşıyan, şartları taşıyan insanları getirin, biz getirip sunalım onlara, takdim edelim. Onları da değerlendirsinler ki Çankırı artık yani kalkınmayı hak ediyor.
Evet. Ya bir de şimdi Çankırı Ankara'nın yanı başında biz e, buradan en büyük hizmeti, yatırımı almamız gereken biz olmamız lazım.
Evet.
Yani Çankırı'nın örneğin merkezin nüfusu yüz binse neden iki yüz bin değil? Ya Ankara'ya en yakın yerleşim yerlerinden birisiysek buranın alternatif bir insanların gelip de tercih ettiği bir yer olması gerekiyor. Ha, biz bunu hayata geçebilirsek, bunu yapabilirsek Çankırı'nın ekonomisini de büyütmüş oluruz ve dışarıya göçü tersine de çevirmiş oluruz.
Bakın bizim üç milletvekilimiz vardı, nüfus kaybından dolayı düştü. Şu an bir kırk bin nüfus daha artsa üçüncü milletvekili gelecek. Millet, yani nüfus arttıkça talep de artacak biliyorsunuz.
Evet.
Bizim üç tane yani faal olan organize sanayi bölgemiz var. Korgun, Yakınkent ve Çerkeş. Diğerleri var ama bunlar faal olan bunlar. Yatırımları getirirken biraz daha seçici olmalıyız. Yani biz bize bir şeyler katacaklar. Yani Çankırı'ya özdeşleşmiş bir yatırım gelsin.
Evet.
Türkiye'de anılırken sadece Çankırı'da olsun. O yatırım.
Evet.
Benim istediğim talebim bu. Bürokrasiyi güçlendirirseniz inanın Çankırı'ya gelmeyecek hiçbir şey yok. Bürokraside güçlü olanlar yatırımı kapıyor. Bürokrasi, ben her şeyi diyorum. Bürokrasisi güçlü.
Yani yine bürokrasi ve lobiciliğe dayanıyor iş, değil mi?
Tabii kesinlikle. Evet.
Yani güçlü dernekler, güçlü federasyonlar ve birbirimizle uğraşmak yerine birbirimizle dayanışma içerisinde olursak neden olmasın?
Tabii ki.
Bir Karadeniz lobisini görüyorsunuz mesela. Ee, İstanbul'da belki kırk tane elli tane milletvekili oluyor farklı partilerden.
Evet. Doğru. Bakın Karadeniz'de şöyle bir söylem vardır biliyor musunuz?
Evet.
Bizim uşak. Kim olduğuna bakılmaz. Bizim uşak.
Evet.
Karadeniz'in neresinde olursa olsun adamlar birleşiyorlar. Biz burada diyorum bakın beş yüz bin tane Çankırı var. üç tane milletvekilimiz olması gerek. En az üç tane milletvekili ve en az bir ya da iki tane de belediye başkanımız olur. Bu ne zaman olur? Birlikteliği sağlarsak olur. Birlikte hareket edersek olur. Yani şucu bucu demeden birlikte hareket etmeliyiz. E bunun bizim esas neye ihtiyacımız var biliyor musun? Hem Çankırı'nın hem bizim bir abiye ihtiyacımız var.
Evet.
Bizim bir abimiz yok. Bize önümüzden tutacak, abilik yapacak birine ihtiyacımız var. Abimiz olsa bize yanlış yaptığımızda otur oturduğumuz yerde der. Siz yanlış yapıyorsunuz der. Birbirimize uğraşıyoruz ya. Hep aşağı çalı. İşte biz aday olduk. Aday olduğum döneminde de gördüm ben bunu.
Evet.
Aday döneminde hep birbirimizle uğraşıyoruz. Ama işte bu birbirimizle uğraşırken etrafımızdaki iller yatırımı alıp götürüyor bir şekilde. Kastamonu'su, Çorum'u, Kırıkkale'si biliyorsun bizden hemen hemen on beş sene öne geçtiler. Yatırım nasıl oldu bu? Yatırımlı oldu, istihdamlı oldu. Nüfusu artırarak oldu. Çankırı'nın nüfusunu nasıl artırırız? Biliyorsun önce insanların ikamet edeceği yerleri olması gerekir.
Evet.
Barınma. En büyük sorunumuzun bir tanesi barınma. E, barınacak bir yer olmayınca insanlar nereye götüreceksiniz? İki, sosyal donatılar olacak. Sosyal, kültürel ve sanayi olarak ve eğitim olarak birlikte gelişmeliyiz. Bu birlikteliği sağlarsanız gelişirsiniz. E birlikte yok bu.
Evet. En büyük sorunumuz bu.
İşte bir de S T K'larımız. Bak buradan yine sesleniyorum. Burada bir sürü S T K'mız var. Burada S T K'lar lütfen. Bak vebali vardır. Bu Çankırı'yla ilgili göç tersine gidiyorsa, eğer Çankırı kalkınamıyorsa burada S T K'ların da vebali vardır.
Yani bir şey yapmayıp da o yerleri işgal etmeyin mi diyorsunuz?
Ha, burada. Yok şimdi öyle değil. Yani şimdi şey olur o da.
Evet.
Yani taşın altına hep beraber koyalım. Herkesin vebali var.
Evet.
Yani benim de var. Bir Ercan Irmak, bir S T K başkan olarak benim de vebalim var bunda. Ama herkesin var. Hep beraber. Şimdi diyorum ya, S T K'lar olarak bakın seçimler geliyor.
Evet.
Büyük bir fırsat bizim için. Bakın büyük bir fırsat. Eğer biz bunu İyi kullanabilirsek inanın belediye başkanımız da olur. Bir sürü belediye meclis üyemiz de olur. Belediye başkan yardımcımız da olur. Ama tek ağızdan çık. Abimiz olacak. O abimiz bize abilik yapacak.
Evet, o şekilde diyorsunuz.
Burada. Yani tabii ki.
Peki e, son olarak soralım. E, Çankırı dediğimizde aklımıza ne gelir? Siz Çankırı'yı ilçe ilçe de tanıtıyorsunuz, e, yazıyorsunuz falan.
<laughs> Tabii.
E, Çankırı deyince akla ne gelir? Burada bir tanıtımını da gerçekleştirelim kısaca.
Ya Çankırı'mız iki tane medeniyete başkentlik yapmış, beş bin yıl geçmişi olan kadim bir şehrimiz.
Evet.
Anadolu'nun biraz unutulmuş bir şehri. İnşallah bundan sonra da Çankırı'mız tanıtı Tuzla olmuyor sadece bu.
Evet.
Ben şehrimizin tanıtırla, ben eğitimiyle tanıtmak istiyorum ya. Bir şehrin eğitimi kalkınırsa, üniversitesi ön planlara çıkarsa o şehir kalkınır inanın. Buradan hocamıza da rica ediyorum. Rektör hocamız da inşallah beni duyar buradan. Hocam biraz daha Karatekin Üniversitesi, Emir Karatekin Üniversitesi bizim gazimizin adını alıyor. Buna da biraz daha gazimize layık olalım ya. Yani buradan eğitimimizi anlalım. Benim ricam o. Üniversiteyi orada sanki saklanmış, kimsenin görmesi istenmemiş gibi bir gizli bir yerde üniversite.
Evet.
Biraz daha tanıtalım. İkincisi benim Çankırı'm yaren bak. Yaren ne demek? Kardeş demek, dost demek, paylaşan demek. Esas anlamı ne biliyor musunuz? Düşeni tutup kaldıran demek.
Evet. Bir de eline, beline, diline sahip olan derken insanlar da bunu e, yanlış belki şey, eline derken yurduna.
Yani. Ne? Ha. Evet. Evet, kesinlikle. El, memleket, memleketi tabii ki.
Yurt yani yurt. Beline derken nesline, gelecek kuşaklarını ahlakiyle, maneviyatıyla iyi yetiştir diyor.
Nesline. Tabii ki. Tabii.
Ve diline derken de e, dilini, Türkçeni koru anlamında taşıyor.
Konuş. İşte biz, biz de yanlış anlamışız o.
Evet yani hani oradan o ifadede anlaşılıyor ama zaten e, yaren demek işte bu ahlaki özellikleriyle donatılmış bir insan olduğuna göre bu bunlara sahip ol derken bu öğütlerden bahsediliyor. Yurduna, nesline, diline.
Yurduna. Doğru.
Yarenlik de böyle bir şey benim bildiğim.
O zaman biz şimdi yarın, bakın şuradan şeyden de sesleniyorum. Buradan bizim iş adamlarımız da her şeyin başına yaren koysun. Mesela sarımsaklı et demişiz, yaren sarımsaklı et olsun.
Evet.
Yaren yumurta tatlısı olsun. Oradan tamam, her şeyin başına madem biz Çankırı'ya özdeş bir şey olsun. Her şeyin başına yaren koyalım, gelin. Burada her şeyin başına. Çankırı denince yarenle başlasınlar. Özellikle rica ediyorum buradan siyasetçilerimize, belediye başkanlarımıza yaren ön plana çıkartsınlar. Madem öyle biz yarenler şehriyiz.
Evet.
Şimdi
Tabii bunu hep birlikte yapacağız.
biz Ankara'da bakın buradan bürokratlar olarak Çankırıların Tüm siyasetçilerin biz burada emrindeyiz. Yeter ki projelerini alıp gelsinler bize, dosyalarla gelsinler. Ben ben kapı kapı gezeceğim.
Biz önlerini açalım.
Bak buradan söz veriyorum. Bir şeyle projeyle gelsinler yalnız, öyle değil. Bunun tayini, şunun tayini değil.
Evet.
Projelerini komple alsın gelsinler. Her bakanlığı ben kapı kapı gezeceğim. Burada söz veriyorum.
Şimdi Ercan Bey bu m, dar bir mesele olmuştur.
Yani
İşte rahmetli Nevzat Ayaz, onu da rahmetle analım buradan.
evet, Allah rahmet eylesin.
İşte bakanlık dönemlerinde der, dermiş ki yani hep bana işte Çankırılar kapıcı olmaya, memur olmaya, odacı olmaya geliyorlar.
<laughs> Doğru.
Hani biri de gelip de işte şuraya bir fabrika yatacağım, yatırım yapacağım, bana destek ol diye gelmiyorlar diye böyle bir şikayeti varmış o zamanlar derler.
İdare edin.
Ee, sizin de söylediğiniz gibi aynı şeyler geçerli.
Hı hı.
Ee, Çankırı'yı büyütmek için, Çankırı'yı hedeflerini daha yükseklere taşımak için bir şeyler yapmak gerekiyor. Şahsi çıkarı biraz da toplum çıkarının gerisini almak gerekiyor belki de.
Şimdi toplumu geliştirirseniz o şahsi gel- çıkarlar da gelişir zaten.
Evet. Zaten gelir.
Gelir, kendiliğinden gelir.
Tabii yani kesinlikle.
İhtiyaç olmaz. Önce toplumu, Çankırı'mız, bak yine diyorum buradan.
Evet.
Ben Çankırılıyım diyen, eğer Çankırı'da olumsuz bir şey oluyorsa, Çankırı gelişmiyorsa herkesin haberi var bundan.
Evet. Ya mesela ben e, spor yayıncısıyım.
Burada. Tamam. Hı.
Şimdi Amasya, e, Yozgat, Sinop, Kastamonu, Karabük, yani bütün çevre e, stadyumlarda maç yayınları gerçekleştirdim.
Hı.
Mesela Amasya'nın öyle bir spor futbol kültürü var ki dedim ki keşke ben bu Amasya'da bu e, yayınları yapsam. Çünkü bir kitle destekliyor, sahip çıkıyor ve e, iyi de bir kitle. Şimdi Çankırı'da da e, böyle bir kitle olsa, bizim takımımız amatörde değil de Bal Ligi'nde değil de birincilikte, ikincilikte olsa ne, ol- ne olmuş olacak? Takımla birlikte ben de bir yayıncı olarak büyümüş olacağım.
Tabii.
Ya bu herkesi etkileyecek bir olay ama maalesef hani e, sporda da bu durumdayız. E, işte bir yeni bir köy takımımız Çankırı'yı temsil edecek ama o da sponsor bulamıyor, destek bulamıyor.
Ya kalacak yeri yok.
Çankırı'nın ismini temsil ediyor, kalacak yeri yok.
Ankara'da kalıyor. Ankara'da ikamet ediyor.
Evet.
Ve maçlara sadece Çankırı. Üzücü bu durum. Bakın biraz önce söyle.
Tanıtımsa bu bu takım e, tüm illere gidecek, Çankırı adını tanıtacak mesela.
Sporla tanıtılır tabii ki. Ya bak biraz önce de söyledim sevgili Ercan.
Evet.
Bir şehir gelişebilmesi için sadece sanayiyle gelişmiyor. Sosyal donatılarla değişiyor. Sosyal donatı dediğim spor, kültür hepsi içerisine kapsayacak.
Evet.
Bizim tanınmış sporcular çıkartırsak zaten sporcular tanıtıyor şehirleri. Takımlar tanıtıyor burada. Biz hep beraber burada elimizi taşın altına koyalım.
Tabii ki.
Ben biliyorsun nerede bir şey olursa, program olursa giderim. Davet edilen.
Evet, yani ben de sizi tebrik ediyorum.
Evet. Ben orada.
Ben nerede program yaptıysam ben de her yere gidiyorum.
Allah razı olsun.
Siz her yere geliyorsunuz. Her e, nerede bir festival olsa Ercan Irmak orada. Nerede bir işte tanıtım günü olsa İstanbul'da da Ercan Irmak orada. Her yerdesiniz. Ben de sizi kutluyorum. Tebrik ediyorum.
Ben de
Keşke herkes sizin gibi böyle duyarlı ve sahip çıkan olsa yani.
ama Çankırı bir tane.
Evet.
Başka bir Çankırı yok.
Bakın Çankırı ile ilgili benim bir şey olduğu zaman gözlerim dolar. Ben aşırı bir Çankırı sevdalısıyım. Ve Çankırı'da eğer e, bilmiyorum, üzülüyorum ya diğer illere gittiğimde neden oluyor biliyor musunuz? Bu hasetliği bırakalım. Çekememezliği bırakalım. Eğer bir insan bir yere geliyorsa arkasında duralım. He ona da faydası olur. Çekemeyen var ya, ona da faydası olur o adamın.
Evet. Kesinlikle. Doğru söylüyorsun.
Yani bırakalım ya, bırakalım. İnsan kendisi bir şey yapmıyor. En azından desteklemiyorsa engel olmayalım ona. Arkasından iş çevirmeyelim.
Evet.
Tamam mı? Ya bundan sonra Çankırı beddua almasın ya.
Kesinlikle almasın.
<laughs> Yani o da.
Ee, teşekkür ediyorum. Yayınımıza katıldınız. Son eklemek istedikleriniz, söylemek istedikleriniz varsa onları alalım, sizi uğurlayalım.
Şimdi öncelikle Çankırılı hemşerilerime buradan e, öncelikle özledim aslında. Uzun zamandır gidemiyoruz. Hepsine saygı selamlarımı iletiyorum. Allah onlara sağlıklı, huzurlu ömürler versin. Birlik ve beraberlikler inşallah bu soru konuşmalarından sonra biraz daha bir ve beraber olalım. Güçlü olalım. Evet, evet.
Temenni ediyoruz, dile getiriyoruz. İnşa-, İnşallah da gerçekleşsin, dua edelim yani.
Dua edelim. İnşallah. Ben de size çok teşekkür ediyorum. Sizin de emeklerinizden dolayı buradan sizin ekibinize, size özellikle çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Sevgili izleyiciler, Ercan Irmak, Çankırı Bürokratlar Derneği Başkanı yayın konuğumuzdu. Çok güzel bir sohbet gerçekleştirmiş olduk. Kendisine teşekkür ediyoruz. Röportajlarımız kaldığı yerden devam edecek. Bizden ayrılmayın.